Greg diye birisi kaybolmuş. Bulana da 4.32 dolar ödül varmış. 4.32 dolar kaç lira ediyordu ya?
8.
125 lira falan ediyor. Oğlum çok iyi para. Robux alırız. Bu arada en son görüntülendiği yerde 400 metre yukarıdaymış. O zaman kule gibi bir yere çıkmış sanırım. Greg'in babası da buradaymış. Oğlum Greg'i 1982'den beri bulamıyoruz. Onu bulmama yardım et diyor. O olmasa ne yapardım bilmiyorum diyor. Vallahi üzüldüm şimdi ya. Bayağı da olmuş kaybolalı. Umarım hayattadır. Her yere de ilan vermişler, baksanıza. Şu karşıdaki panoda bile resmi var. Ben en iyisi yanıma bir arkadaş daha bulup Greg'i aramaya gideyim. Görevimiz belli olduğuna göre artık videoya geçebiliriz. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Şimdi hemen bir tane arkadaş bulalım. Derken zaten birisi benimle arkadaş olmak istiyormuş. Hadi o zaman parkurumuza başlayalım. Bu arada bu ortam tamamen yer çekimsiz. O yüzden düz duvara bile tırmanabilecek durumdayım şu anda. Mavi parkurlar bana ait, kırmızı parkurlar da arkadaşıma ait. Ve yardımlaşarak 400 metreye kadar ulaşmaya çalışacağız. İşte bu kadar. Hadi kankicim şu kapımı aç da geçeyim bir an önce ya. Tamamdır. Geçtim bile. Şimdi ben de buradan yukarıya doğru çıkacağım. Şuraya atladık. Allah aşağıya düştüm. Tamam sıkıntı yok. Şöyle geçeceğim. Buna tıklayacağım ve arkadaşım da buraya ışınlanacak. İşte bu kadar. Şimdi lavlara dokunmadan şuralardan geçelim hızlıca. Ben burada bekleyeceğim. Arkadaşım geçecek. Orada bir tane buton var ama neyse. Işınlandı zaten beni buraya. Şimdi bu butona çıkıyorum. Oo, onu kapıya doğru götürdü. O da beni buraya ışınladı. Oğlum bu oyun vallahi çok zevkliymiş ya. Ben de bir tane kapıyı açtım. Girdi içeri. Ve ışınlandık. Bu arada bu yeşil olan parkurdan da ikimiz birden geçebiliyoruz. Vallahi bir tavanda bir duvarda gezip duruyoruz. Başım döndü artık ya. Atladık. Hop oğlum aşağıya düştük ya. Bu çarpıları atlayınca da yer çekimli ortama geliyoruz. Tamam şöyle ilerleyelim. Bu arada şu anda 35 metreye yakın bir yerdeyiz. Daha 400 metreye kadar yolu var ya. Nasıl gideceğiz hiç bilmiyorum. Yine geldik bir yer çekimli ortama. Şöyle tıklayalım. Arkadaşım da çıksın. Tamamdır. Gayet güzel gidiyoruz. O da kapımı açtı.
Oğlum kapının arasına sıkışıyordu az kalsın ha. Neyse. Tamam atla kanki. Gayet güzel. Şöyle çevirelim iyice. Tamamdır. Buradan da geçtik arkadaşlar. Şu yeşil parkurdan devam edelim. Oğlum bu ne ya? Tepe taklak olduk valla. Şuradan geçelim şöyle. Tamam. Ben şimdi bunun üstüne çıkacağım. O da beni yukarıya doğru çıkartacak. Ve ben de onu buraya ışınlayacağım. Bu arada burada kamp yapan birisi var. Greg'in kardeşiymiş. Ona bir şapka vermiş ve onu özlemiş sanırım ya. Kanki sen hiç merak etme. Ben 400 metreye kadar ulaşmaya çalışacağım ve kardeşini bulacağım, tamam mı? Sanırım birkaç kişi orada şeytan olduğunu falan söylemiş ve kimse ulaşamamış. Ama ben ulaşacağım, görürsün. Şeytan da olsa ulaşacağım, canavar da olsa ulaşacağım, ayı falan da olsa her türlü ulaşacağım yani. Tamam hadi devam edelim. Bu şeytanı falan düşünmek istemiyorum şu anda. Şu parkurumuzu çevirdik. Buradan bir kere daha çevirelim. Yine şu karşıda yer çekimli bir ortam var. Sanırım beni oraya ışınlaması gerekiyor. Hadi kanki bekliyorum. Tamamdır, ışınlandım. Burada yine lavların olduğu bir yer varmış. Şöyle atladık dikkatlice. Valla 60 metreye kadar bayağı iyi çıktık. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Şimdi beni karşı tarafa doğru çekmesi lazım arkadaşımın. Şöyle geçsin, bassın. Hadi. Oğlum oğlum bir dakika ya. Karşıya geçeceğim sanıyordum. Vallahi 360 derece etrafımda döndüm.
Ya normalde de gerçekten yerçekimsiz bir dünyada yaşıyorsak, ki bence öyle, bu sadece bir hayal gücü.
Oğlum ne anlatıyor bu çocuk ya? Vallahi buradaki herkes kafayı yemiş durumda. Bizim de bir an önce 400 metreye kadar çıkıp buradan kurtulmamız gerekiyor. Tamam kanki dursun. Oğlum ben nasıl atlayayım buradan oraya ya? Durdurman lazımdı. Döndür bir tur daha. Fıtı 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 fıtı. Atlayalım şöyle dikkatlice. Tamamdır, çevirebilirsin. Şöyle geçelim. Ulu duvara çarpıyordum ha. Tamamdır, atladım. Şimdi şöyle geçeceğim ve arkadaşım buraya ışınlayınca işimiz bitiyor. Bakalım buradan sonra bizi neler bekliyor. Şu yeşil parkurdan devam edelim. Şöyle atladım. Şuradan. Oğlum lavlara düştüm yanlışlıkla. Ya of ya. Ben hemen canlanıp geliyorum. Kanki geldim tekrar, burada mısın? Hadi oğlum burada ol. Tamamdır. Devam edelim. Bu arada buradan bir tık daha dikkatli geçmem gerekiyor. Şöyle yavaş yavaş ineyim. Tamamdır. Şimdi ben burada bekleyeceğim. Arkadaşım kırmızı parkurdan devam edip beni oraya ışınlayacak. Hadi kanki korkma ya. Tamam geri geldik işte. Oradan atladı. Umarım doğru gidiyordur. Tamamdır. Işınla beni şimdi.
Oh be, geçtik bölümü. 80 metredeyiz şu anda arkadaşlar. Gerçi 400 metreye daha çok var ama olsun yani. Bayağı bir yol gittik işte. Buradan da düştük. Arkadaşımı ışınladım. Devam edelim. Burada yine lav varmış. Dikkatli bir... Ya hayır ya, yine düştüm. Vallahi biz 400 metreye çıkana kadar bir sürü Robux harcayacağız sanırım. Neyse, daha dikkatli bir şekilde ilerleyelim şöyle. Tamamdır, çarpıya geldik. Şimdi tek yapmam gereken arkadaşımın buraya gelmesini beklemek. Çünkü buradan sonrası onun işi. Sonra beni ışınlayacak ve diğer bölüme geçeceğiz. 100 metreye çok az kaldı. O yüzden de heyecanlıyım birazcık. Hadi ışınla artık beni. Az kaldı galiba. Heh, işte geldik. Ve 100 metredeyiz. Oğlum burada kamp alanı varmış ya. Bu kim ya? James diye birisiymiş. Daha önce Greg'in kız arkadaşını gördün mü diyor. Allah Allah, Greg'in kız arkadaşı ne alaka? Burada daha bir tane deli manyak var, oynayıp duruyor. Neyse kankicim, benim gitmem lazım. Oğlum benim arkadaş gitmiş de beni ışınladı bile. Bulmamız gereken bir adam var. Oyalanmadan devam etmemiz gerekiyor. Şöyle atladım. Ya bu yerçekimsiz ortama da bir türlü alışamadım ya. Sürekli tepe taklak olup duruyorum. Neyse, gayet güzel gidiyoruz şu anda, hiçbir sıkıntı yok. Işınlamayı da yaptık. Şimdi şuradan devam edelim. Bu sefer dikenli engeller başladı. Bunlara dikkat ederek geçmeye çalışalım. Şöyle geçtik. Tamamdır. Oha, burada birisi var. Greg'in kız arkadaşını bulduk. James'ı özlediğini söylüyor. Greg'i de özlediğini söylüyor. Oğlum isimleri falan mı karıştırdı bu kız? Valla bu kızda var bir şeyler ama Greg'in yerini biliyor olabilir belki. Neyse, şimdilik biz yolumuza devam edelim. James'ın havalı olduğunu falan söylüyor. Ama Greg'in kız arkadaşı. Böyle olmaz ki yani. Sanırım bu kız Greg'i James'la aldatıyor. Ama James da buna izin vermemeye çalışıyor. Galiba hikayeyi birazcık çözmeye başladım arkadaşlar. Umarım Greg'in kaybolmasının sebebi kız arkadaşı değildir. Neyse hadi devam edelim. Şu dikenlere dikkat ederek geçelim. Daha fazla Robux harcamak istemiyorum çünkü. Bir de şurada varmış. Buradan da atlayalım şöyle. Vallahi bir oraya çıkıyorum, bir buraya çıkıyorum. Başım döndü artık ya. Kızı da yuvarlaya yuvarlaya çıkarttık. Tamamdır. Işınlandık. Buradan yeşil parkurdan devam edeceğiz. Yukarıya çıktıkça işimiz daha da zorlaşacak gibi görünüyor. Kırmızı butona basarak benim parkurumu hareket ettiriyor. Önce atlayalım şöyle. Ettir bakalım hareket. Allah, ben yine tepe taklak oldum ya. Tamam dur artık, yeter. Sanırım buradan devam edeceğim. Tamamdır, şöyle geçeyim. Şuraya da atladık mı?
Heh, tamamdır. Arkadaşımı ışınlayabilirim. 120 metreye ulaştık. Gayet güzel gidiyoruz. Burada yine birisi var. Bay Pirzola diye birisi. Ödülümü almaya çalışıyorsun diyor. Vallahi bir şeyler anlatacak gibi ama dur bakalım. Yukarıya doğru çıktıkça insanların zihinlerinin bozulduğunu söylüyor. Nasıl yani? Çarpık ne demek ya? Dikkatli ol falan filan diyor. Oğlum bak ben iyice tırsmaya başladım ha. Alt tarafa bir yukarıya kadar çıkıp Greg'i bulacağız, işte bu kadar. Ayrıca bu arkadaşım nereye gitti benim? Kaldım yine burada ya. Neredeysen çabuk beni ışınlar mısın oraya? Vallahi 125 metreye kadar çıkmıştık ya. Orada bir yerde yanmış arkadaşım işte. Neyse artık mecbur checkpoint'ten başlayacağız. Bu arada 100 metreye kadar çıktığımız için checkpoint'i de buradan vermiş. Vallahi konuştuğum insanlardan duyduğum şeyleri gidip birazcık düşünmem lazım. Bu işin içinde cinayet olabilir. Bence bugünlük bu kadar yeterli. Diğer videoda da 200 metreye ulaşmaya çalışacağız. Kanki bir dursana, şurada bir şey anlatmaya çalışıyorum ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.